Kur'an'da Çarşafi Şerif'in.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El ma'nel icmaliyyü. Dün Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesini okumuş idik. Manasını verdik. Kelimelerin tahlillerini yaptık. Lafızlar hangi manaya geliyor bunlardan bahsettik. Bugün icmali olarak dünkü işlediğimiz konunun icmalen bir mana verecek. Ondan sonra sebeb-i nüzulü var. Bunu anlatacak. Bu ayetin inmesinin latifeleri, incelikleri vardır. beş altı tane onlardan bahsedeceğiz. Eğer vaktimiz olursa bugün ahkama, bununla ilgili hükümlere geçeceğiz. Olmazsa yarına kalacak hüküm meselesi. Şimdi okuduğumuz bu elli dokuzuncu ayet-i kerimenin icmali manası şöyledir. Ye'murullahu Teala nebiyyehu el-kerime sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala Hazretleri değerli olan peygamberine, yüce peygamberine emretti. En yüveccihen nidae ilel ümmetil İslamiyeti cem'ae. Bütün İslam ümmetine nidasını bütün İslam ümmetine çevirmesini emretti. Çünkü ne dedi? Kul li ezvacike ve benatike ve nisail müminine dedi. Müminlerin hanımlarına söyle dedi. Yani burada önce kendi ailesine, hanımlarına, sonra kızlarına, ondan sonra da bütün Müslümanlara, kıyamete kadar gelecek olan bütün Müslüman hanımlarına hitap etti. Hitabı umumileştirdi. Herkese yönlendirdi. Nasıl oluyor bu? Bir şöyle, bi en ta'mele alet temessuki bi adabil İslami, İslam'ın edebine yapışaraktan ne yapmasını onlara emretti? Buradan çok açık mı sesin? Tamam. İslam'ın edebine yapışaraktan onlara amel etmeyi emretti. Ve irşadatihi el fazileti, İslam'ın üstün irşatlarına ve nazmihil hakimeti ve hikmetli hükümlerine insanların amel etmesini ve boyun eğmelerini istedi Allah. Elleti öyle hikmetler ki biha onlar sebebiyle dir salahul ferdi ve saadetil e, saadetül müçtemi'i. Toplumun salahı da ferdin salahı da buna bağlıdır. Kişi kendini de toplum olarak, bak hep toplumsal olarak hem de şahsi olarak kurtuluşumuzun sebebi İslam'ın adabını yaşamaktan ibarettir. Ve hasaten özellikle ve hasaten özellikle özellikle fi emrin içtimaiyyin hamin, toplumsal meselelerde. Tamam mı? Toplumsal meselelerde oluyor bu işlem.
Mühimdir. Yeteallaku bil üsretil müslimeti, Müslüman aile ile alakalanan toplumsal meselelerde. Ela ve huve, o toplumsal meseledeki aile ahlakı nedir? El hicabu şer'iyyü, şer'i örtünmedir. Ellezî faradahullahu alel mer'etil müslimeti, Müslüman kadın üzerine Allah'ın farz kılmış olduğu hicab-ı şer'idir. Niçin? Liyasûne leha kerameteha. Allah niye kadına tesettürü farz kıldı, örtünmeyi? Onunla birlikte kendisini korusun diye. Ha. Liyasûne leha, hanım korusun, hanım kardeşimiz, kerameteha, Allah katındaki değerini korusun diye. Ve yahfaza aleyha ifafeha, iffetini bunun ile de muhafaza etsin diye. Ve yahmiha minen nazaratil carihati, yaralayan bakışlardan da kendisini korusun diye. Vel kelimatil lâzigati, böyle batan sözlerden, fahiş çirkin sözlerden de kendini korusun diye. Ve nüfusil meridati, en önemlisi de bu, hasta kalplerden, hastalıklı olan insanlardan kendisini korumak için. Şu anda çok o kadar değil de zamanında öyleydi. Mesela bin dokuz yüz seksenlerde, yetmişlerde, doksanlarda sokakta açık gezen kadınlara laf atarlardı. Kapalı çarşaflı bir kadın gördükleri zaman asla ona laf atmazlardı. Niye? Çünkü bu kapalı diye, bunun böyle şeylerle işi olmaz diye laf atmazdı. Yaparlardı bunu yani. Burada her tarafta böyle şeyler çok o zaman yaygındı. Kapalı olan kadınlara asla kimse laf atmazdı. Kapalı olduğu için. Bak görüyor musun nasıl koruyormuş? Evet. Ve nevaya el habiseti, pis niyetlerden, kötü has nefislerden korumuş olurdu Allah-u Teala Hazretleri bu çarşafla beraber onları koruyor. Elleti, öyle örtü ki, öyle kötü niyet ki yükenni, yükenniha el fussaku, fasıklar onu örtüyorlar. Miner ricali, erkeklerden fasıkların gizlemiş olduğu kadınlara karşı kötü niyetleri vardı. Gayril muhteşimati, böyle hangi kadınlar ama? Linnisai gayril muhteşimati, açılıp saçılan, kendisinde utanma, haya olmayıp da erkeklere kendisini gösteren kadınlara karşı. Feyekulullahu Teala, Mevla Teala Hazretleri onlara şöyle buyurdu. Ma manahu, ayetin manası nedir? Şöyle bakın, Bismillah. Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, bellig evamirallahi ila ibadihil müminine. Ayet ne diyor? Kul ile başlayan ayet ne diyor? Ey Muhammed Mustafa, ey Habibim, ey sevgilim diyor Allah Celle Celaluhu. Benim tarafımdan kullarıma, mümin olan kullarıma bildir emirlerimi. Nedir o emirler ya Rabbi? Hanımların baştan aşağı kendilerini kapatmalarıdır. Ancak şuraya dikkat edin. Vebde bi nefsike. Önce kendinden başla. Zaten dün de bahsettik ya. Önce kime hitap ediyor? Peygamberin hanımlarına, sonra kızlarına, ondan sonra da Müslümanların hanımlarına geçiyor. Direktmen başkasına değil. Önce sen, sonra bir başkası.
Vebte bi nefsike, kendinden başla. Femur zevcatike, hanımlarını emret. Üsam. Vemur, emret. Zevcatike, hanımlarına emret. Ümmehatil müminine et-tahirati, temiz pak olan müminlerin annelerine ne yap? Emret. Ee, ve benatike el fazilat fazliyatil kerimati, değerli temiz olan kızlarına emret. En yertedine, ne yapsınlar? Giyinsinler. El cilbabe, çarşaf giyinsinler. Eşşer'iyye, şer'i çarşaf giysinler. Niye ben devamlı çarşaf diyorum? Biz İsmail Ağa cemaati olarak çarşafa çok önem verdiğimizden dolayı tabii ki bu da var ama asıl olan bu değil. Asıl olan Allah'ın ayetteki cilbaptan kastettiği şeyin bütün müfessirlerin ittifakıyla beraber çarşaf olduğudur da onun için. Tamam mı? Yoksa biz cemaat olarak çarşafı benimsediğimizden dolayı değildir. Biz niye çarşafı benimsedik? Allah'ın ayetteki emrinden kastının bu olduğunda bütün alimler ittifak ettiklerinden dolayı, sahabe annelerimizin uygulaması böyle olduğu için, Efendimizin hanımlarının uygulaması böyle olduğu için biz çarşaf diye tefsir ediyoruz. Niye ben pardüse demiyorum, ferace demiyorum? Çünkü dün de anlattık ya, İslam'da böyle bir kıyafet normalde yoktur. Onun için. Tamam mı? Evet. Neredeydik? En yertedine, giyinsinler. Neyi? El cilbabe şer'iyye. Şer'i örtülerini ne yapsınlar? Giyinsinler. Ve en yehtecibne, sakınsınlar. Neden? An enzarir ricali, erkeklerin bakışlarından kendilerini ne yapsınlar? Hanımlar çarşafla beraber sakınsınlar. Ve en, ve en yehtecibne an enzar rical liyekünne, onlar olsun diye gıdveten lisairin nisai fit taaffufi, iffetli olmada bir, ve tesettürü, tesettürlü olmada iki, vel ihtişami, hayalı olmada üç. Bu üç konuda peygamberin hanımları ve kızları diğer müminlerin hanımlarına örnek olsunlar diye. Önce ailenden başla diyor. Ha. Örnek olsunlar diye. Hatta la yetma'a fihinne fasikun, dolayısıyla hiçbir fasık ne yapmasın? Bunlara heves etmesin diyor. Ev ya da ev ya da yenalu min kerametihinne facirun, bir fasık, facir kimse bunların değerine, yani aleyhine konuşmaya dil uzatmasın diye. Ve ümira, emrolundu, sairu nisail müminine, müminlerin anneleri, hanımları da diğer Müslümanlar da ne oldular? Emrolundular. En yelbesnel cilbabe, çarşafı giymek ile es-sabiga, sabig kelimesini açıp bakarsanız uzun ve geniş elbisedir. Geniş olan çarşafı. Feracede bu genişlik yok. Mantoda bu genişlik yok. Pardüsede bu genişlik yok. Tamam mı? Uzun ve geniş elbiseyi giysinler diye.
Ellezî öyle uzun ve geniş elbise ki yesturu örtüyor mahasinehunne o hanımların güzelliklerini ve zinetehunne ve süslerini de ne yapıyor? Örtüyor. Ve yetfa'u def ediyor anhunne onlardan elsinete su'i kötü dilleri de kötü konuşmaları da onlardan böylece ne yapıyor? Def ediyor. Ve emurhunne kezalike ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem işte böylece hanımlarına emret, Müslümanların hanımlarına da emret. En yugaddiyenne vucuhehunne yüzlerini örtsünler. Bakın dikkat edin. Hiçbir tefsirde yüzlerini açsınlar demiyor. Ne diyor bak burada da söylüyor. En yugaddiyenne vucuhehunne yüzlerini örtsünler ve ecsamehunne bedenlerini, cesetlerini örtsünler. Bi celabibihinne çarşaflarıyla örtsünler. Liyumeyyizenne anil imai vel qinati cariyelerden de böylece ayrılmış olsunlar diyor. Çünkü dün de söyledik ya, örtünmek bir şereftir. Cariyelerde bu şeref yoktur. Onun için cariyeler açık gezerler. Gezilirdi. Niye? Sokakta gördüğün zaman İslam yaşanırken sokakta bir kadın mı gördün? Kimse tenezzül edip bakmazdı. Niye? Çünkü beş para etmez cariye ne olduğu belli değil. Her sahibi onunla ne yapıyor? Her sahibi onunla yatıp kalkıyor. Kimse umursamazdı. Cariye olduğundan dolayı. Anlaşıldı mı? E şu anda herkes hür olmasına rağmen ne yapıyorlar? Açık dolaşıyorlar. Onlar cariye olduğu anlamında değil ha. Yanlış anlamayın. Sadece bu kardeşimiz Allah-u Teala Hazretlerinin çarşaf hususundaki veya örtünme hususundaki emrini ne yapmıyor? Yerine getirmiyor. Ahkamda göreceğiz. Kadın çarşaf giymezse yani tesettür giymezse ne olur ne olmaz? Yarınki derste gelecek. Tamam mı? Onu da şimdiden söylemiş olalım. Biz açık gezen kadınlara haşa kafir demiyoruz. Yanlış anlaşılma olmasın ha. Öyle bir düşüncemiz yok. Hiçbir zaman bir Müslümana biz kafir demeyiz. Böyle bir düşüncemiz de yoktur. Niyetimiz de yoktur. Allah'ın emrine burada ne yapıyorlar? Muhalefet ediyorlar. Namaz kılmayan insana kafir diyor musun? Hayır. Faiz yiyene kafir diyor musun? Hayır. Oruç tutmayana diyor musun? Hayır. O zaman çarşaf giymene de denmez. Böyle bir şey yok. İnkar etmedikten sonra kimse kafir olmaz. Ama Rabbimizin nimetlerini yiyoruz, içiyoruz, ona asi oluyoruz. Bu Müslüman bir erkeğe de hanıma da yakışmıyor. Ne olursa olsun bu bize ayıptır. Oldu mu? <clears throat> Evet. فَلَا يَكُنَّ olmasınlar bu hanımlar açık oldukları zaman hedefen lil muğrizine saldıranlara hedef olmasınlar diyedir. Ve ve liyekünne olsunlar bunlar çarşaf giydikleri zaman kendilerini kapattıkları vakitte ba'idatin anit teşebbühi bil fevaciri e, fahişe kadınlara benzemekten kendini uzak tutsunlar diyedir. İffetini, namusunu korusun ve hür olduğunu, iffetli olduğunu göstersin diyedir.
Hep dün de söyledik, gene söylüyoruz. Kıyafeti giymekle beraber her şey bittiği anlamında değildir. Dışımızı uydurduk İslam'a. Ondan sonra ne yapacağız? İçimizi de uyduracağız. فَلَا يَتَعَرَّضْ لَهُنَّ اِنْسَانٌ بِسُوءٍ. Dolayısıyla hiçbir insan bunlara kötülükle temas etmemiş olur. فَكَذَٰلِكَ böylecedir. فَكَذَٰلِكَ böylece akrabu daha yakındır bunlar. Neye daha yakındırlar? İlâ en yu'rafne bil iffeti ve tasavvuni. İffetli, namuslu olmaya ve korunmaya daha çok bilinirler bu şekilde kapandıkları zamanda. فَلَا يَطْمَعَ ف۪يهِنَّ مَنْ ف۪ي قَلْبِهِ مَرَضٌ. Kalbinde hastalık olan bir kimse onlara heves etmez. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Ayetin sonunda da bunu söyledi bak. Durum bundan ibarettir ama sakın unutmayın, sizleri bağışlayan benim dedi Allah Celle Celaluhu. Yağfir limen imtesele emrahu ne demektir? Benim bu örtünme emrime intisap eden kişilere ne yaparım? Bağışlarım demektir. Yağfir limen imtesele emrihi. Allah'ın emrine yapışan kimseyi ne yapıyor? Affediyor. Rahimen bi ibadihi, kullarına acıyıcıdır. Haysu la yuşerri'u lehum illa ma fihi hayruhum ve saadetuhum fid dünya vel ahireti. Allah neyi meşru kıldıysa dinde, neyi emrettiyse veya neyi yasakladıysa Müslümanların kadın olsun erkek olsun Müslümanların hayrına, menfaatine, saadetinedir. Başka bir şey değildir. Mutluluğuna ve saadetinedir. Hem dünya hem de ahiret. Tek taraflı bile değil bu. Evet, burası bitmiş oldu. Sebebi nüzulü, bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulüdür. Dün de biraz bahsetmiştik. Rava el müfessirune, müfessirler e, rivayet ediyorlar ki fi sebebi nüzuli hâzihil ayetil kerimeti, bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü hakkında şöyle rivayet var. Ennel hurrete vel emete kâneta tahrucani leylen. Hür ve cariye fark etmiyor. Medine-i Münevvere'de yaşayan bütün kadınlar kâneta idiler tahrucani leylen, gece dışarı çıkıyorlar idi. Li kazâil hacati fil gaydan ve beynen nahil. Nahil ile gaydan arasında bir yer varmış, sahra. Oraya e, ihtiyaç görmeye gidiyorlarmış. Helaya gidiyorlarmış. Hela kültürü evde değil o zaman. Dışarıda, sahrada. E, şehrin içine de yapılmıyor. Şehrin dışına herkes çıkıyor. Bir tepe var. Tepenin arkasına gidiyor. Orada yapıyor. Kadınların gittiği yer belli yani. Erkekler gitmiyor oraya. Kadınlar gidiyor. Kadınların gittiği yerdir orası. E, şimdiki gibi kadın erkek karışık tuvaletler yapıyorlar ya. Böyle bir şey yok yani. Ne İslam'da var ne ahlakta var. Bu böyle bir şey yok. Pislik yani. Ne olduğu belirsiz. Tamamen iğrençleşmiş. Her şeyden çıkmış yani. Hiçbir sınır yok. Ne diyor? Hiçbir sınır yok yani. Affedersiniz, bir hayvan bile bir şey yapacağı zaman da kıyıya köşeye gidip de yapıyor. Böyle ortalık yere yapmıyorlar. Tamam mı?
Hani o sevdiğiniz kediler var ya veya köpekler var ya, onlara bakın bakayım sokak ortasında öyle şeyler yapıyorlar mı pat diye.
Gizli gizli.
Hayvanlar bile bu konuda ne yapıyor? Dikkat ediyor. Adam şimdi modern olduğunu, çağdaş olduğunu söylüyor. Kadın erkek karışık, hem de hiç de bir şey yok ortada, duvarsız. İğrenç bir şekilde hayvanlardan daha aşağı bir şekilde yaşamaya çalışıyorlar ve buna özgürlük adını, ya özgürlük değil bu ya. Bu ormandakinden daha aşağılık bir şey oluyor Allah muhafaza ya. İnsan tiksiniyor, nefret ettiriyor yani. Böyle bir şey olabilir mi ya Allah aşkına ya? İnsana Allah akıl vermiş, edep vermiş, haya vermiş. Hiçbirisinden nasip almamış mısınız? Yok, almamışlar.
Hocam Avrupa'da bile böyle bir şey yok.
Ya maalesef yani bak Avrupa'yı bile bu konuda, bu iğrençlik konusunda Avrupa'yı bile ne yapıyoruz?
Türkiye'de böyle bir şey yok.
Geçiyoruz maalesef ya. Avrupa'yı bile geçiyoruz yani. Allah hidayet versin. Nahil ile Gaydan denilen yerde kadınlar dışarıya helaya giderlermiş. Bakın dikkat edin, gece gidiyorlar. Gündüz de değil ha. Gece gidiyorlar. Min gayri temyizin beynel harairi vel ima. Cariye köle ayırmaksızın herkes gidiyordu. Kadınlar hür veya cariye fark etmiyordu. Ve kâne fil medineti fussakun. O zaman Medine-i Münevvere'de fasıklar var idi. Hem e, müşrikler var hem de bir de Müslüman olduğunu söyleyip de münafıklık eden, her fırsatta insanların itikadını, amelini bozmaya çalışan ahlaksızlar vardı. La yezalûne ala âdâtihim fil cahiliyeti. Cahiliyetteki gibi aynı adet üzere devam ediyorlar idi. Yetearradûne lil imâi. Cariyelere laf atıyorlarmış. Öyle diyeyim size. Cinsel tacizde bulunuyorlar. Öyle diyeyim. Şu an öyle tabir ediliyor ya. Onlara laf atıyorlar. Tacizde bulunuyorlar imiş. Ahlaksızlıklarından dolayı. Ya ister köle olsun, isterse cariye olsun. Bu böyle bir şey İslam'ı da bırakın, normal bile insanlık dışı bir şeydir. Ve rubbama ta'arradu lil harairi. Bazı kereler de hürlere sataşıyorlar idi. Fe izâ qîle lehum, onlara biz hürrüz, biz cariye değiliz, siz ne diyorsunuz diye azarlanıldığı vakitte de yegûlûne şöyle diyorlarmış. Hasibnâhunne imân. Biz bunları cariye zannettik de onun için söyle laf söyledik diyorlardı. Tacizde bulunduk. Kendilerini ne yapmaya çalışıyorlardı? Böylece e, aklamaya çalışıyorlardı, tamam mı?
Aklım.
Yani bizim kötü bir niyetimiz yoktu. Seni pislik. Kötü niyetin yoksa başkasının cariyesi bile olsa niye laf atıyorsun?
Evet.
Niye cinsel istismarda bulunmaya çalışıyorsun? Evet. Ve yuhebne felâ yetma'a atladım. Fe umirat el harairu, hür hanımlar emrolundular. En yuhalifnel ima'e fizziyyi. Bakın dikkat edin. Zi elbise. Elbise hususunda cariyelere muhalefet etmek ile emrolundular. Feyestür fe yetesettarne. Örtünmekle emrolundular. Liyehteşimne ve yuhebne felâ yetma'a fihinne zül kulubul zül kulubil meridati. Hastalık sahibi olan kalpler heves etmesin diye bunlar örtünmekle, çarşafla ve hayalı olmakla emrolundular. Kim? Müslüman hanımları.
Feenzelallahu ve ayeti Mevla inzel buyurdu. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il müminine. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, hanımlarına, kızlarına ve Müslüman hanımlarına söyle, üzerlerine çarşaflarını giysinler diye ayet nazil oldu. Böylece onların hevesini kursağında bıraktı diyor. İkinci bir rivayette ise ayetin sebebi nüzul hakkında şöyle diyor. Sebebi nüzuliha ennel fussaga, fasıklar, kanu idiler, yu'zûnen nisâe izâ haracne bil leyli. Gece çıktıkları zaman da kadınlara eziyet ediyor idi fasıklar. Gerek dil ile gerek el ile. Fe izâ ra'av el mer'ete aleyha, bir kadını gördükleri zaman da aleyha onun üzerinde vardır. Gınâun, peçe. Kadının yüzünde bir örtünme varsa ki çarşafla beraber örtünmüş oluyordu ya. Terakûhâ, o zaman ne yapıyorlardı? Ona dokunmuyorlardı, bir şey diyemiyorlardı. Niye? Hür olduğu için ve iffetli olduğundan dolayı ha bu kadın hürdür, iffetlidir diye dokunamıyorlar, bir şey diyemiyorlardı. Ve galu diyorlardı hâzihi hurretun, bu hürdür. Ve izâ ra'avhâ bi gayri kınâ'in, peçesiz gördükleri zaman yüzü açık olunca kadının galu emetun feâzûhâ, bu eme cariyedir deyip ona eziyet ediyorlar imiş. Fenezelet hâzihil ayetu, ayet bu şekilde nazil olmuştur diyor. İmam Süddi böyle nakletmiş diyor. Evet. Gelelim şimdi latifelerine. Bu konudaki latifeler nelerdir? Lataifu tefsir. Birinci latife şu. Hikmetler, yani öyle diyebilirim, incelikleri. Bu ayetlerin nazil olmasındaki incelikler. Bir. Bede Allahu Teala bi nisa'ir rasuli ve benatihi fil emri bil hicabi şer'iyyi. Öncelikle Allahu Teala Hazretleri çarşaf giymelerini emretmiş olduğu hanımlarda önce kime emretti? Peygamberin hanımına, hanımlarına ve kızlarına emretti. Kul li ezvacike ve benatike dedi. Önce onlara dedi. Tamam mı? Niye bunu yaptı? Allah bununla başladı. Ve zalike, bu da niçindir? Lil işareti ila ennehunne, şuna işaret etmek için ki annelerimiz, Peygamber Efendimizin hanımları gıdvetun li bekiyetin nisai, diğer kadınlar için birer örnektir. Hanım kardeşim, Peygamberin hanımı neymiş?
Örnek.
Her bir annemiz müminlerin hanımlarına örnektir. Müslüman olduğunu söyleyen her bir kadına bunlar birer örnektir bundan dolayı. Önce onlar. Onlar yapsın, amel etsin, uygulasınlar, göstersinler diğer Müslümanlara bu işin nasıl olacağını. Bundan dolayı diyor ha, İlla ila ennehunne, şunun işaret vardır. Neye? İla ennehunne, müminlerin anneleri kıdvetun li bakiyetin nisai, geriye kalan hanımlar için birer örnektir. Fe aleyhinne, o zaman onlar üzerine vaciptir. Et temessükü bil adabi şer'iyyeti, şer'i edebe riayet etmek, şer'i edebe yapışmak o kadınlar üzerine farzdır. Niçin? Liyaktedi bihinne sairun nisai, diğer kadınlar da onlara uysun diye. Müminlerin hanımları da peygamberin hanımlarına uysun diyedir.
Ve davetü, dikkat edin, bir de dua, davet arkadaşlar, çağırmak, davet işi. La tuthmiru, meyve vermez. İlla ancak meyve verir. İzâ bede'et da'i biha, o davete çağıran kişi başladığı zamanda fi nefsihi ve ehlihi, kendi nefsinden ve ailesinden başladığı zamanda meyve verir, tesiri olur. Sen daha hiç hanımlarına bahsetme, hanımların açık saçık dolaşsın, kızların açık saçık dolaşsın. Ondan sonra sokaktaki kadınlara çarşaf giyinmek farzdır de, tesir eder mi? Etmez. Davette önce kendinden, sonra ailenden, ondan sonra dışarıdakilere başlıyor değil mi? Önce kendimiz. Yani mesela şöyle düşün. Namaz kılmayan bir insanın yanında bir başka namaz kılmayan arkadaşına gidip kardeşim namaz kılmak Allah'ın emridir, farzdır, namazını kıl demesi gibi. Ne olur? Adam güler. Sen kendin yapmıyorsun ki bana diyorsun diyor. Baba düşünün, sigara içiyor. Oğlana sigara içmenin ne kadar kötü olduğunu anlatıyor. Oğlu dinler mi bunu? Dinlemez ki. Çünkü kendisi amel etmiyor. Aynı onun gibi yani. Değişen bir şey yok. Ve men ahak ve men kimdir? Ahakku min beytin nübüvveti bit temessükü bil adabi vel fazaili. Bu edeplere, bu üstünlüklere yapışmak peygamberin evinden daha layık kim vardır? Tabii ki önce onlar var değil mi? Ve hâzâ huve sirru fi takdimihinne fil hitabi fi kavlihi teala kul li ezvacike ve benatike. Allah'ın önce Efendimizin hanımlarını ve sonra da kızlarını öne almasındaki hikmet budur. Önce aileden başlıyorsun. Kendini düzelttin. Ondan sonra aileni düzelteceksin. Ondan sonra yan komşuya gideceksin veya diğer akrabalara gideceksin. Sonra diğer insanlara gideceksin. Kendimi düzelttim veya kendimi düzeltmeden başkasını düzelteyim. Olmaz, mümkün değil. Zaten öyle kandırmadılar mı bu insanları? Ee, başörtü yok dersen, furuattır dersen, başörtüye gerek yoktur, açıp başını oraya buraya gidebilirsin dersen ne olacak? Dini bozarsın böyle. Uyaranlara da kızıyorlardı. Ne olmuş bunda, ne var diyorlardı. Baskı var, şu var, bu var değil mi? yirmi sekiz Şubat döneminde. Açın başlarınızı, gidin okullara. Peki ne olacaksın okula gidince? Dünyayı kazanacaksın belki ama ahireti kaybedeceksin. Allah sana ahireti vaat ediyor, dünyayı da vaat ediyor. Birisi sana dünyayı vaat ediyor. Sen Allah'a inanmıyorsun, Allah'a güvenmiyorsun, bırakıp gidiyorsun. Aynı şunun gibi. Bak şimdi yaptığımız her şeyi melekler ne yapıyor? Kaydediyor. Yaptığımız her şeyi melekler kaydediyor. Kiramen katibin melekleri her şeyimizi yazıyor. Kayıt yapıyor değil mi her şeyimizi? Bunun hesabını Allah bize soracak mı? Soracak. Gizli aşikar. Ee, WhatsApp'tan bir şey çıkarttılar. Bizim bilgilerimizi başkasıyla paylaşacak diye zaten paylaşıyordu da. Resmi olarak paylaşacak diye bir ses çıkarttılar. Hemen herkes WhatsApp'tan kaçmaya çalışıyor. Niye? Özel yazdıklarını kimse görmesin diye. E mübarek Allah görmüyor mu? Melekler görmüyor mu? Allah'tan, meleklerden nasıl kaçacağız? WhatsApp'tan kaçarsın belki başka yere gidersin ama Allah'ın meleklerinin yazdıklarından nasıl kaçacağız? Allah'ın gördüklerinden nasıl kaçacağız? Hiç onu düşünen var mı? Yok. Aynı bunun gibi yani.
Önce kendimize, sonra da başkasına. İkinci latife nedir? İkinci latife de şudur. El emru bil hicabi, çarşaf ile emir, innema ca'a ba'de en istakarra emru şeriati, şeriatın emri takarrur edip iyice yerleştikten sonra gelmiştir. Ha. Ala vücubi setril avreti, avret yerinin vacip olduğu, farz olduğu şer emri yerleştikten sonra daha sonra bu gelmiştir. Direktmen bu şekilde gelmemiş. Önce avret, setre avret, ondan sonra da bu gelmiştir. Biliyorsunuz hicretin beşinci yılına kadar içki vardı İslam'da. Yasaklanmamıştı. Peyderpey yasaklandı. Bir anda bile değil. Peyderpey yasaklandı. E bu da onun gibi olmuş oldu. Önce setre avret, ondan sonra tesettür. Bir anda pat diye olmayabiliyor. Bunun için ne gerekiyor? Toplum buna hazır değil. Putperestlikten daha yeni çıkmış. Toplum hazır değil. Toplumu hazırlamak için Allah ne yapıyor? Önce onların böyle hafif hafif bal, şey, baltayla keser gibi pat diye kesmiyor. Hafif hafif önce ne yapıyor? Bir takım yasaklar getirerekten onu alıştırıyor. Ondan sonra kesin hükmünü beyan ediyor. Böylece zorlanmıyorsun. Yahudilerin en çok kıskandığı şeylerden birisi budur. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na çıktı. Tevrat aldı geldi komple. Hepsini aldı geldi. Bütün hükümler onda. Değiştirme imkanı yok. Esnetme imkanı yok. Aldı geldi komple. Ama Kurani Kerim öyle değil. yirmi üç yılda, yirmi iki yıl üç ayda peyderpey yavaş yavaş, yavaş yavaş nazil oldu. Olaylar, hadiseler cereyan ettikçe nazil oldu. Sebebin nüzullerini onun için okuyoruz. Bak ne oldu? Kolaylık oldu. Ama Yahudilerde böyle bir şey yoktu. Musa Aleyhisselam bir gitti Tur Dağı'na, bir geldi kocaman kitap. İçi hükümlerle dolu. Amel edin bakalım hadi. Apışıp kaldılar. İmtihan için Mevla öyle yaptı. Ama bu ümmete merhamet etti. Niye? Efendimiz'den dolayı sallallahu aleyhi ve sellem merhamet etti yavaş yavaş, alıştıra alıştıra. Evet, فَلَا بُدَّ اَنْ يَكُونَ السَّتْرُ الْمَأْمُرُ بِهِ huna, o zaman burada emrolunan örtünün olmasından ayrılık yoktur. Zaiden ala ma yecibu min setril avreti, avret yerini örtmekten daha fazla bir şey olmasından ayrılık yoktur. Mutlaka daha fazla olmalıdır bu. Ve lihada bundan dolayı da ittifakat ibaratül müfessirine, müfessirlerin ibareleri ittifak etmiş, uyuşmuşlardır. Ala ihtilafi elfaziha, lafızlar her ne kadar farklı olsa da ibareler uyuşmuştur. Ne üzerine? Ala ennel murade bil cilbabi, bakın cilbab ile murat, er rida'u ellezî testuru bihi el mer'etu cemi'a bedeniha fevka thiyabi. Burası çok önemli bakın. Bütün müfessirlerin ittifak ettikleri şey şudur. Kadının giydiği normal elbisesinin üstüne tepeden tırnağa kadar onu örtecek şeydir çarşaf.
Ben demiyorum. Bütün müfessirlerin görüşü budur. İslam alimlerinin, Kur'an'ı tefsir eden alimlerin hepsinin görüşü budur. Tamam mı? Bakın dikkat edin. Ala ennel murade bil cilbabi, çarşaf ile murat er rida'u, rida baştan aşağı olan elbisedir. Ellezî, öyle elbise ki, rida ki testuru bihi el mer'etu, kadın bununla ne oluyor? Örtüyor. Neyi? Cemia bedeniha fevga siyabi, elbisenin üstünde bedenin tamamını ne yapıyor? Örtüyor. Ve huve ma yusemma fi zamanina, bugün de buna isim veriyorlar. Ne diye? El milaete, ey el milhafete. Çarşaf diye isim veriyorlar mübarek. Çarşaf. Ondan dolayı. Ve leysel muradu, bundan murat olmadı setrel avreti, sadece avret yerini kapatmak değildir. Kema zanne bazun nasi, bazı cühalanın iddia ettiği gibi avret yerini kapatmak değil. Zaten kadın avret yeri tepeden tırnağa her tarafıdır. Değil mi? Örtmek zorundasın yani. Başka çare yoktur diyor. Burada kalalım inşallah. Üçüncü latifeyi yarın okuruz. Üç ve devamını.
Bir sonraki dersimiz hocam saat.
on iki ellide olacak inşallah hadis dersimiz.